Cezaevleri gerçekliğiyle karşı karşıyalar. Dolayısıyla da toplumun bir bütünlüğünün aslında bu kuyu tipi e, cezaevlerine karşı, e, bu insanlık dışı uygulamaya karşı mücadele etmesi gerektiğini düşünüyoruz. Bundan kaynaklı da aslında bugün partimiz e, hem içer, e, içerideki yoldaşlarımızla dayanışmayı büyütmek bakımında, biliyorsunuz en son e, Ocak'ta yirmi dört e, Ocak'ta otuz dört yoldaşımız tutuklandı ve çoğu bu kuyu tipi hapishanelere konulmuş durumda. Bir kısmının sağlık sorunları var ki genel olarak sağlık sorunları yaşayan hasta tutsaklar halen tahliye edilmiyor ve bazıları F tiplerinde, sağlıksız koşullarda Y tiplerinde ve S tiplerinde tutul, tutulmakta. İçeride de bir direniş var. Bu direnişi, içerideki tutsakların direniş sesini aslında biraz dışarıya taşımak, dışarıda bir kamuoyu oluşturmak, aynı zamanda topluma bu S ve Y tipi gerçekliğini anlatmak istiyoruz.
Hı hı.
Bu açlık grevinin temel amaçlarından biri de bu.
Hı, peki nasıl devam edecek? Çünkü aslında ifade ettiğin gibi kamuoyu oluşturmak gerekiyor ama çok da aslında hapishanedeki tutsakların ve onların yakın çevresinin, ailelerin üzerine kalmış gibi gözüküyor bu mesele. E, bu konuda başka ne tür girişimleriniz olacak?
<clears throat> Yani biz e, üç günlük dayanışma açlık grevi başlattık ama bizim e, çalışmamız bununla bitmeyecek. Bunu toplumsallaştırmak, forumlar yapmak, e, emekçi sol kesimine anlatmak, e, yani bu işin muhataplarına mesela İnsan Hakları Derneği'dir, cezaevleri komisyonlarıdır. İşte biz e, iki gün önce adı, şeye, e, Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne gittik. Aileler olarak orada bir açıklama yaptık.
Hı hı.
Yani bunun e, gündemleşmesi ve toplumsal bir e, muhalefet haline gelmesiyle ancak bunun engellenebileceğini düşünüyoruz. Çünkü bunun sadece bir e, par- siyasi partinin çalışmasıyla ya da içerideki devrimci tutsakların iradesiyle başarılabilecek bir şey değil. Bu topluma dayatılıyor aslında, gelecek bakımında toplumun hepsi e, izole edilmek isteniyor. Yani ses çıkaran, işte bugün kadınlar e, kadın kırımına karşı ses çıkardığı için tutuklanıyor ve cezaevlerine gönderiliyor. Ya da ekoloji hareketi bugün eko kırımına karşı mücadele ediyor. Yine aynı şey başlarına geliyor. Bugün işte işçi sınıfı kendi özlük hakları için mücadele ediyor ve işçi sınıfı terörist ilan ediliyor. İşçiler gözaltına alınıyor, tutuklanıyor. Biz e, devrimciler, sosyalistler olarak zaten yıllardan beridir bu e, devletin bu e, siyasi saldırıyla e, ya da tasfiyeci saldırısıyla karşı karşıyayız. Dolayısıyla da bunun karşısında topyekün bir mücadele hattını, birleşik bir mücadele hattını örmek gerekiyor. Buradan da tabii ki emekçi sol hareketine, aynı zamanda toplumsal muhalefete bir çağrı yapmak istiyoruz. Gelin hep birlikte F tipi ve e, aynı e, şey Y tipi ve S tipi, kuyu tipi hapishanelere karşı mücadele edelim. İnsanlık onurunun dahi kabul edemeyeceği yerlerde Bu insanlar tutuluyor, birçoğu tutuklu çünkü artık hapishanelerde yer kalmadı ve tutuklular kendi mahkemelerinin olduğu yerlerde değil de kilometrelerce uzakta e, tutulmak zorunda kalıyorlar. Bu süreç dahi e, sağlıklı işletilemiyor. Yani birçoğu avukatıyla doğrudan temas kuramıyor ya da birçoğu ailesi gidemiyor.
Hı hı.
Hepsi emekçi çocukları. Dolayısıyla da bu hem aileleri zorlayan hem de onların sağlık sorunlarını da aynı zamanda koşullarını da zorlayan, ekonomik olarak da bence altını çizmek gerekiyor. Çok ciddi bir yük getiriyor. Çünkü bu kuyu tipi dedikleri şeyle aslında tutsakların kendi arasındaki dayanışmayı da yok etmek istiyorlar. Yani dün e, ortak kolektif yaşarken, e, örneğin bir televizyonu birlikte alırken bugün her hücre ayrı ayrı almak zorunda, buzdolabını ayrı almak zorunda, çaycısını almak zorunda. Bu aileler bakımında e, muazzam bir külfet anlamına geliyor. Dolayısıyla da birçok e, tut, siyasi tutsaklar bunlardan mahrum yaşamak zorunda kalıyor ailelerine yük olmamak bakımında.
Evet.
Onun için de toplumun duyarlı olması gerekiyor. F tiplerine, şey, kuyu tipi hapishanelere karşı mücadele etmesi gerekiyor. Şuradan başlayabilirler bence. Her bir tutsağa mektup yazarak, kart göndererek, belki onların bir ihtiyacını karşılayarak, başlayarak bu sesi yükseltme en doğru belki bir başlangıç olacak. Ama asıl amacımız tabii ki bu kuyu tipi hapishanelerin kapatılması, derhal orada tutulan tutsakların başka cezaevlerine nakledilmesi gerekiyor.
Evet.